Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün 30 Mart 2022 günlerden çarşamba. Bakalım haber başlıklarında ve gündemde neler olmuş, hep birlikte başlıklara bakalım. Dünden bugüne yansıyan önemli bir gelişme var. Rusya-Ukrayna görüşmesinde bakalım sonuç ne olmuş? Rusya Savunma Bakanı'ndan önemli bir açıklama. Bitcoin ve Ethereum fiyatlanmasında neler oldu? Teknik analizde hepsine bakacağız. Blockware Solutions, ABD Kentucky eyaletinde 20 megawatt değerinde Bitcoin madenciliği kuracağını açıkladı. Ve Vietnam'a geliyoruz. Vietnam yeni regülasyon çerçevesi getirecek. Kripto paralar bakalım Vietnam'da nasıl hareket edecek? MicroStrategy Silvergate ile 205 milyon dolarlık Bitcoin teminatlı kredi anlaşması gerçekleştirdi. Kripto Bakış'tan herkese tekrardan selamlar. Tabii ki piyasa ve gündeme dair ilk önce girişimizi yapalım istiyorum. Dün çok önemli gelişmeler yaşandı. İstanbul'da gerçekleşen Rusya ve Ukrayna görüşmesi oldu ve bu görüşmede olumlu adımlar geldi. En azından piyasadaki sisleri birazcık dağıtmış oldu. Tabii ki bu görüşme liderler zirvesi seviyesinde kabul edildiği için önemli açıklamalar geldi. Burada alınacak kararlar da bu süreci önemli bir derecede etkileyecek. Ukrayna ilk yaptığı açıklamada tabii ki Türkiye hakkında da bir yorumda bulundu ve dedi ki Türkiye'yi garantör ülkeler arasında görmek istiyoruz dedi. Önemli bir noktaydı. Tabii ki bununla ilgili bizim taraftan nasıl bir cevap gelecek? Bu da soru işareti diyebiliriz. Rusya heyeti de aslında görüşmenin olumlu geçtiğini söyledi. Bakalım ilerleyen saflarda neler olacak? Barışma için adımlar hızlı atılabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Peki aynı saatler içerisinde bir gelişme daha oldu. Rusya Savunma Bakanlığı bir duyuruda bulundu ve Kiev, Çernihiv'de operasyonların durdurulduğunu açıkladı. Bu da önemli bir detaydı bugüne yansıyan. Peki geliyorum devamına. Hazır Rusya ve Ukrayna savaşından bahsetmişken dün Rus rublesi de tabii ki değer kaybından biraz daha uzaklaştı ve aslında değerini bir tık daha yukarı taşımış oldu ama hala Avrupa Birliği tarafından ruble ile ödemeler şu anda kabul edilmiyor. Peki dün ne oldu? Petrol ve altında düşüş yaşandı ama bu sabah itibariyle de altın toparlanışa geçti. Evet, aslında bunların akabininde Bitcoin ve Ethereum ve altcoin'lerin de fiyatlanması yukarı yönlü seyrederken bugün itibariyle sabah saatlerinde bir geri çekilme yaşandı. Ama geri çekilmenin sebebini ekranda size teknik analizden hemen önce göstereceğim. Santiment'in zincir üstü verisiyle ilgili bir detay vardı. Bir balina hareketi var. Bununla ilgili de konuşacağız sizlerle. Peki şimdi geliyorum kripto haberlerine. İlk haberimiz Blockware Solutions'tan geliyor. ABD'nin Kentucky eyaleti biliyorsunuz ki Bitcoin madenciliğinde önemli bir öncü olarak ön planda gösteriyor. Hatta Georgia eyaletinden sonra gelen ikinci sırada madencilik konusunda.
Peki bununla ilgili de bir haber var. Blockware Solutions, ABD'nin Kentucky eyaletinde toplamda 20 megawatt değerinde Bitcoin veri merkezi kurduğunu açıkladı. Önemli bir haber çünkü bununla ilgili de biliyorsunuz aslında başka bir eyalette de sanıyorum Texas'taydı. Teksaslıları rahatsız eden bir elektrik problemi vardı. Çünkü Bitcoin madenciliği çok fazla elektrik tüketimine sebep oluyordu. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Bunun bir şekilde şu anda yöntemini bulmuşlar ama 20 megawatt gerçekten önemli bir nokta bu süreç içerisinde. Haberin detaylarına bakacak olursak, Blockware Solutions'ın kurduğu madencilik tesisinin toplamda Bitcoin madenciliği hash oranının yaklaşık %12.4'üne sahip olduğu söylendi. Önemli bir veri bu bizler için çünkü zincir üstü verilerde hash rate oranlarını takip ederken madencilik firmalarının yapmış oldukları hash rate'leri de takip ediyor olacağız. Tabii önemli bir durum. Geliyorum diğer habere. ABD haberinden sonra Vietnam haberine geliyorum. Vietnam kripto paraları ve sanal varlıkları kabul etmek için regülasyon çerçevesi düzenleyeceğini açıkladı. Ülkenin başkan yardımcısı toplamda 3 bakanlığı olmak üzere araştırma yürütme ve yasal belgeleri sanal varlıkları içeren bir talimat gönderdi. Bu da önemli bir nokta çünkü artık bununla ilgili hızlı adımlar gelecek Vietnam'dan ve kripto para platformlarında da yasal bir şekilde işlem gerçekleştirebilecek yatırımcılar var. Geliyorum en Bitcoin kurumsalına, yani MicroStrategy'ye geliyorum. Ne yaptı biliyor musunuz? Silvergate ile 205 milyon dolarlık Bitcoin teminatı anlaşması gerçekleştirdi. Önemli bir nokta var. Çünkü neden bunu yaptı? Haberin detayı şu: aslında MicroStrategy Bitcoin alımlarını daha da fazlalaştırmak için gerçekleştirmiş olduğu bir anlaşma. Peki detaya bakalım. Detaylarda şöyle bir durum var. Silvergate Capital Corporation'ın bankacılık tarafının yan bir kuruluşu olan kısımda Bitcoin Holdings'leri var. Bitcoin Holdings, yani Bitcoin tutulan, hodl edilen kısımda MicroStrategy'ye yarayacak olan bir fon var ve o fonu kabul ettiğini ve bunun için de 205 milyon dolarlık yatırım yaptığını açıkladı. Ek olarak biliyorsunuz ki Silvergate Bankası kripto dostu olarak geçiyor. Yani en önemli bankalardan biri bu süreçte. Hatta en önemli haberlerden biri de Silvergate'in Facebook'un başarısız olan Diem'ini satın almasıyla birlikte gündeme gelmesiydi. Çünkü bunu bir stabil coin'e çevirecek ve kendi stabil coin'ini üretecek Silvergate. Evet, gündemdeki gelişmeler bu şekildeydi. Hemen geliyorum piyasadaki teknik analizlere ve fiyatlanmalara. Evet, şimdi size ekranı yansıtacağım ve ilk önce terminale bakacağız, sonra Twitter'daki sentiment verisine.
Ekrana döndüğümde burada gördüğünüz olan 24 saatlik değişimleri görüyorsunuz bu terminalde. Very bullish dediği yani 85.0 Bitcoin, Ethereum 90.3, BNB, Binance Coin 87.7 ve XRP'de 59.2 olarak nötr seviyede gözüküyor. Şimdi bu üçünün very bullish olması zaten fiyatlanmanın yukarı yönlü olmasıyla, alıcı tarafta olmasıyla alakalı. 24 saatlik veride bunlar hareket ediyor buradaki terminal. Hatırlıyorsanız size daha önceki Into the Block'ta terminal gösterdiğimde orası 24 saatlik değil ve sürekli aslında bir bearish tarafta kalan bir ne diyelim işaret vardı. Ama onun için yarın aslında detaylı bakacağız ona. O da 7 günlük veriden daha fazla. Şimdi burada ekranda gördüğünüz zaman zaten yeşil ve kırmızılar oldukça karışık bir altcoin'ler ve Bitcoin, Ethereum coin'ler olmak üzere birçok fiyatlanma mevcut. Dün de zaten yukarı yönlü fiyatlanan altcoin'lerde bugün de kar satışları gelip aşağı yönlü fiyat çekilmeleri gerçekleşti. Bitcoin fiyatında sabah bir düşüşlük vardı. Yani aslında dün geceden kaynaklı bir düşüş. Ethereum'daki fiyatlanma da şu an ikisi yeşil gözükse de yine dünkü fiyatlanmadan bir tık daha aşağıda. Şimdi bunu destekleyecek bir noktaya geliyorum. Geceden sabaha karşı olan bir düşüş vardı. Santiment bir veri paylaştı. Burada ekranda sizin için Türkçe'ye çevirdim. İngilizce olarak paylaşılıyor çünkü. Yani Bitcoin balinalarının aktif olduğunu ve buradaki saat kısmını zaten belirtmiş ve 1 Mart'tan bu yana da 4 saatlik aralıkta en yüksek işlem gerçekleştirilmiş balinalar tarafından. Bu da önemli bir nokta. Yani bir ay içerisinde gerçekleşen yüksek durumlu bir hareket. 8 saat önce diyor ve 48 bin doların biraz üzerinde zirve yaptıktan sonra şimdi 47.3 bin dolara düştü demiş. Bu dünkü fiyatlanma oluyor geceki. Hatta şöyle açtığımızda ekran görüntüsü geldi. Buradaki ekran görüntüsünde de şuraya bakın, ok işaretiyle size gösteriyorum. Burada belirtmişler ve fiyatlanmanın düşüklüğünde sebep olabilecek faktörlerden biri balina demişler. Peki ben geliyorum direkt teknik analize. Bugün bu kısmı kısa tutacağız. Yarın daha detaylı gireceğiz. Çünkü gündem kısımları uzun olabiliyor. Rusya, Ukrayna'yı takip ederken piyasadaki makro verilerdeki yansıma kriptoyu etkileyebiliyor. O yüzden bugün teknik analize direkt geçelim. Daha sonra zincir üstü verileri de bir programda da ağırlık vermiştik. Yine o şekilde ağırlık veririz dilerseniz.
Ve bu durumda da programı izlediğinizde eğer bir talebiniz varsa mutlaka yorum olarak bırakmanızı rica edeceğim. Şimdi Bitcoin grafiğine geliyorum. Hiç değiştirmediğim ve aslında beni destekleyen, teknik analizimi destekleyen düz yatay trend çizgilerim var. Bunlar biliyorsunuz ki ne demiştik? Kırılması gereken direnç noktalarıydı. Şimdi destek noktalarına döndü. Dün çizmiş olduğum aslında yukarı yönlü bir kanal hareketi var dedim. Buradaki trend çizgilerimde, lacivertli çizdiğimde, şöyle gösterdiğimde. Bakın bu noktayı zaten belirtmişim. Dün bıraktığımda 48.300'e gelebilir ve oradan ya yukarı yönlü ya da aşağı yönlü fiyatlanır diye düşünüyorduk buradan ama zaten ne oldu? Kar satışları geldi. Biraz daha geri çekilme yaşandı. Balina hareketi de destekledi bunu ve sonrasında yine alımlar gelmeye başladı. Ama burada şöyle bir analiz yapabiliriz. Şimdi stok RSI'ye baktığımızda ortalama satışın, daha doğrusu ortalama fiyatın aşağısında şuradaki hacimsel hareketliliğe de bakarsak, MACD'ye de bakarsak satışın ağır geldiğini görüyoruz son saatlerde. Bu da önemli bir veri çünkü 4 saatlik bakıyoruz buraya. Bu noktada da eksiye düşmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi uçlar her ne kadar yukarıda olsa da MACD'de ama stok RSI'de da aşağı yönlü daha çok satışın şu anlık ağır bastığını gösteren bir veri. MACD de 12 günlük göstergede biliyorsunuz buradaki uçlarda yukarıdan biraz daha aşağıya doğru yönelmiş durumda. Yorumum şu şekilde: Rusya ve Ukrayna durumundaki savaş kısmı biraz daha piyasadaki sisleri dağıtırsa fiyatlanmalar Bitcoin üzerinde rahatlayacaktır. Fakat hali hazırda şu an bir kanala, yükseliş kanalına ve dirençleri kırma noktasına geldiği için Bitcoin, biz ne dedik? Direncin bizim için destek noktası olabileceğini söyledik. Şimdi bu arada da kendini bir destek arayacaktır diyoruz. Destek arayacağı noktaları da en geri çekilmesi 45 bine kadar geri çekebilir diyoruz. Buraya da dikkat. Ne demiştik? Bu volatil piyasa içerisinde bu dönemde özellikle stop loss'umuzu koymayı unutmuyoruz. Evet, Ethereum'a geliyorum. Ethereum'da da dün belirttiğim bir çizgi, yatay trend çizgilerim haricinde yukarı yönlü çizdiğim bir trend çizgim vardı. Buradaki trend çizgim bakın 19 Mart'tan buraya doğru çektim. Çünkü 19 Mart'ta çekmemin sebebi 19 Mart'tan sonra yukarı yönlü bir hareket göstermesi. Burada bir kanala girmiş, hatta alttan da çizebilirdik ama ben yatay trend çizgisiyle oradaki desteği belirttim size. Yakınlaşayım.
2827 seviyelerine kadar inebilir diyoruz. Hatta bu en alt destek olarak şu an söyledik. Burada da yine 3000 direnci vardı. Gördüğünüz üzere 3000 direncin üstünde fiyatlanıyor. Ne zamandan beri? Hemen bakıyoruz. Şöyle geriye geldiğimde <clears throat> 23 Mart'tan beri. 23 Mart'tan beri yukarı yönlü fiyatlanıyor ve kendine artık direnç noktası dediğimiz noktalarda destek arayacağı bir kısma giriyor Ethereum. Bitcoin'den daha iyi bir fiyatlanma mevcut her zaman için, yani son dönemlerde bunu söyledik. Son yayınlarımızda özellikle. Buraya geldiğimiz benim trend çizgimi bıraktığım 28 Mart'tan itibaren aşağı yönlü bir satış gelmiş. Şimdi zaten ben bu noktayı belirttikten sonra bunu da söylemiştik ama geri çekilme olabilir. Yukarı yönlü fiyatlanması şu an daha ihtimal demiştik. Kar satışı geldi. Ne oldu? Kar satışından sonra bakın şurada ince bir trend çizgim var. 3307 dolar olarak gözüküyor. Buradan sonra tekrar kendine destek almadan yukarı yönlü fiyatlanmayı göstermiş. Kırması gerektiği ne demiştik? 3400 seviyeleri vardı. Yine 3400'ün üstünde fiyatlanmaya çabalıyor Ethereum. Evet, geliyorum Luna Terra'ya. Luna Terra'ya geliyorum. Bu da artık bugünkü son teknik analizimiz. Kısa tutacağımızı söylemiştik. Daha sonra bunlara daha fazla ağırlık vereceğiz gündemin yoğunluğuna göre. Evet, burada bizim belirlediğimiz, benim belirlediğim 87 dolar seviyeleri var Luna Terra için. Son dönemlerde biliyorsunuz ki hatta 2 hafta önce %40'lık yükselişler, %20'lik yükselişler 2 günkü fiyatlanmalara doğru böyle bir anlık kendini diğer alt coinlerden, tokenlardan ayırdığını söylemiştik. Zaten biliyorsunuz ki Luna Terra'nın Bitcoin alımları da var. Bu da önemli bir noktaydı. Yüksek miktarda alımlar geldi. Hatta bugün onu da paylaşmak istiyorum. Şu an ekran verisini bulamıyorum size ama bir cüzdan hareketi gerçekleşti. Bu cüzdan hareketindeki yüklü miktarın Luna Terra olma ihtimali var Bitcoin alımında diye söyleniyordu. Tabii bununla ilgili detay gelmedi. Şimdi geliyorum teknik analizine. Alttaki yatay trend çizgimiz 87 seviyelerinde mutlaka geri çekilme yaşayabilir diyoruz. Buraya da en alt seviyedeki desteğe stop loss koymayı unutmuyoruz. Fakat fiyatlanmasını nereden gerçekleştirdi? 89 üzerinden yukarı yönlü bir fiyatlanma gerçekleştirerek toplamda 2 günlük ortalamasıyla birlikte %18'in üstünde yaklaşık %20'lik bir artış gösterdi. Yuvarlama söyleniyor biliyorsunuz bunlar. Tam detaylı verilmiyor haberlerde. Ama %18.80-19 diyebiliriz biz buna. Yukarı yönlü bir fiyatlanma gösterdi. Peki buradaki yatay çizgim neydi?
Yatay trend çizgim 105 doların üstünü görmesiydi. 105 doların üstünde fiyatlandı şu anda ve bu da 106.64 olarak bir fiyat gösteriyor. Buradan yukarı yönlü bir Luna aslında hareket gösterebilir diyoruz. Bizim için önemli bir detay ama bakın buradaki iki çizdiğim yatay trend çizgisi çok önemli. Burada kendine bir kanal arıyor. Hatta 2 gün önce 27 Mart'tan itibaren bir hacim gelmiş bakın. Hacimle birlikte yüksek alım gelmiş ve bunlarla birlikte de satış gelmiş olsa bile kar satışı geldiği çok belli ve sonrasında tekrar alım yönlü hareket etmiş. MACD uçları da yukarı yönlü. Stok RSI'da ortalama alım fiyatıyla birlikte alımın ağırlıklı geldiğini gösteriyor bizlere. Evet, bugünlük teknik analizimiz de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.